Silahlı gelmiştiler yani, adamlar tedbirli gelmişti. Benim bildiğim 1, 2, 3, 4 ya 4 ya 5 kişiydiler.
Düğün gününde dehşeti yaşayan damat o anları anlattı.
Onun dışında zaten bunlar aşağıdaki 2, 4 yolu da zaten arabalarla kapatmıştılar. Takviye şeklinde gelmiştiler. Kurşunları mı bitti ne olduysa kaçıp gittiler zaten.
İddiaya göre damat Güven Esen, anlaştığı düğün salonunun fotoğrafçısına çekilen fotoğrafları kimseye satmamasını, parasını toplu olarak kendisinin vereceğini söyledi. Ancak iddiaya göre fotoğrafçı çektiği fotoğrafları satmakta ısrar edince tartışma çıktı. Tartışmanın ardından taraflar düğün salonundan ayrıldı. Ancak silahını alarak damadın evine kardeşiyle giden düğün fotoğrafçısı düğün sahipleriyle kavga etti. Yaşanan tartışma sonrasında kapının önünde bekleyenlerin üzerine ateş etti. Olayda damadın sadıcı ve amcası hayatını kaybetti. Damat Güven Esen'le birlikte 4 kişi yaralandı.
Ya benim sadece sormak istediğim yani yanlarına kalmasın, adalet yerini bulsun.
Hastanede tedavisi devam eden damat Güven Esen ise olay günü düğün evinin silahlarla basıldığını söyleyerek yaşananları anlattı.
Yani arabadan indikleri gibi ben zannettim konuşacaklar. Ne konuşması? Konuşma yok mu zaten, silahlarla gelmişler. Daha sonrası da bildiğiniz gibi. Fotoğrafçı diğer taraftan sıkıyordu galiba. Bana sıkan ya abisiydi ya da ortanca abisiydi. Yani biriydi, onlardan biriydi yine. Yani bir düğün evine hiçbir şekilde yani bir gavur gavura yapmaz. Düğün evi ya da cenaze evi baskın verilmez ya. Yani bunları söylemek istiyorum. Allah bunlara hidayet versin.
Olayla ilgili çalışma başlatan polis ekipleri düğün fotoğrafçısını, kardeşi, ağabeyi ve babasını gözaltına aldı. Düğün evini basan baba ve oğulları adliyeye sevk edildi.